अरे जैसे जैसे मैंने बोला था ना वैसे ही आप
Pizza gerçekten çok lezzetli. Şu dürüm aynı Türkiye'nin tadını verdi bana. Pizza da çok güzel. Sadece peynirli yaptırdım çocuklar için. Pizzanın içerisinde peynir yiyorlar ama normalde yenmiyor. Nereye ketçap?
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Selamünaleyküm hepinize. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bizler uyandık sahur için. Ve benimle beraber Ariç Fatma da uyandı. Değil mi Ariç Fatma?
Hmm.
Günaydın. Ne yapıyorsun? İyi misin? Bu arada arkadan şu camdan o kadar çok soğuk hava geliyor ki anlatamam size.
Hmm.
Neden diye sorarsanız. Yani 2 gündür hava bayağı bir yağmurlu. Yani gece boyunca da yağmur yağmaya devam etti. Fırtına, onunla beraber sağanak yağış. O yüzden dışarıdan çok soğuk hava geliyor.
Hmm. Hatta yağmur oluyor.
Bu arada bugünkü iftarımızı dışarıda yapacağız. Baştan söylemiş olayım.
Hmm.
Evde olmayacağız. Ranacığım sağ olsun yeni açılan bir yere bizi götürecek.
Ya ne demek ya, ne demek, ne demek.
Bak üşüdün mü? Battaniye, <laughs> kocaman battaniye getir. Firuze ile Muhammed Emre mışıl mışıl uyuyor. Onların uykularını bozmak istemiyorum. O yüzden biraz alçak sesli konuşuyorum. Ne alınacak şimdi dükkandan?
Sen söyledin.
Yoğurt, süt.
Yoğurt, başka, süt, başka.
Başka o yemekten alacak mısın restoranda?
Yok, zaten evde yemek var.
Soruyorum hani almak istiyorsan alalım.
Sen istersen o zaman söyle.
Yok ben istemiyorum. Valla benim canım bir şey istemiyor. Ariç Fatma kayboldu.
Tamam.
Nerede?
Hadi hiç Fatma burada.
Ariç Fatma. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz bizim dışarıya gittiğimiz videoları hiç izlemiyorsunuz.
Söyle. Hmm.
Aslında siz de beni seviyorsunuz. Ama yalan söylüyorsunuz.
Hmm.
<laughs> Yani evde ne olursa olsun ben istersem hep aynı videoyu çekeyim. Çok güzel bir şekilde izleniyor. Ama dışarıya gittiğimi öğrenince videoyu açmıyorsunuz hiç. Neden öyle yapıyorsunuz? Dışarısı da güzel. Dışarıda da güzel şeyler çekiyorum. Ama ne bileyim az izleniyor. Bugüne kadar size farklı videolar çekmeye çalıştım. Ama onlar izlenmedi. Hep ev vloglarım izleniyor.
Tamam o zaman ev vlog.
Siz de beni böyle seviyorsunuz demek.
Tamam.
Anladım. Rana, hala telefonu almış eline oturuyorsun. Çok az zaman kaldı. Lütfen gider misin artık?
Gidiyorum, gidiyorum.
Sonra zorlanacaksın. Vakit az olunca hemen yemek yiyorsun. Hemen suyunu içiyorsun. Zorlanıyorsun.
Şimdi gidiyorum.
Bu arada ben biraz size dışarısını göstereyim. Yağmur dindi.
Dışarısı da kapkaranlık ha. Işığı bir çalıştır. Çalıştır diyorum, ışığı aç. Allah'ım ya. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. Ama hava bayağı bir soğuk. Sonunda yıldızlar çıkmış. Hala yağmur şeyi düştü, damlası düştü kafama. Bakın yerler ıslak, görüyorsunuz. Ve hava buz gibi açıkçası. Bakın orada da su birikintileri oluşmuş. Hadi Fatma. Sen de mi gidiyorsun? Sen gitme, üşürsün. Sen burada bekle. Ne olur sen gitme. Burada da motor çok kirlenmişti. Geldiği gibi hemen yıkadı. Dışarıda çok şey vardı ya, çamur falan, o yüzden. Ariç Fatma'yı da mı getiriyor? Hava çok soğuk, buz gibi.
तो
Üşürsün vallahi, ben bile üşüdüm.
चलो आ जाओ।
Günaydın tekrardan. Bizler uyandık. Muhammed Emre'nin bayağı bir karnı acıkmış, kıyamam. Burada hemen çay pişirdim. Burada da prata yaptım çocuklara. <coughs> Kusura bakmayın. Günaydın. Günaydın. <laughs> Evet. Öyle. Bu arada oruçluyken çocuklara bu gibi şeyler yapmak, mesela çay, işte çay içerisine şeker atıyorsun falan filan. Çok zor oluyor hani ayarını tutturmak. Normalde oruçlu olmadığın zaman şey yapıyorsun hani tadabiliyorsun ama oruçlu olduğunda zor oluyor. Muhammed Emre afiyet olsun aşkım. Ev şu an çok karışık. Çocuklara kahvaltı yaptırıp evi halletmeye çalışacağım. Ne oldu, ne oldu? Kavga yapmayın. Ne olur yapmayın kavga. Şimdi gördüğünüz gibi evimizi toparlamış oldum güzelce. Temizledim evi. Onun dışında işte mutfak kaldı sadece. Bütün ev halloldu ama gideceğimiz için o yüzden dedim ki mutfağa gelince halledersin Neslihan. İçerisi de şu şekilde. Bugün nevresim takımımı da değiştirmiş oldum. Şimdi çocuklar da hazır bu arada. Çocukları da hazırladım. Muhammed Emre de yukarıda oynuyor. Bugün bu kıyafetleri giyeceğim. Şu siyah takımı giyeceğim. Bunlara ütü yapacaktım. Bir de Rana'nın birkaç kıyafeti var. Onları ütüleyeceğim. Düşünüyorum ki şurada ütüleyeyim. Çünkü orada hemen fiş takacak yer var. Normalde çok zor oluyor. O yüzden burada ütülemeyi düşünüyorum. Hemencecik aşağıda oturup bir tek ben kaldım ve Rana kaldı. Çocuklar zaten hazırlar hepsi.
Şöyle. Bugün zaten yemek yapmama gerek yok. İftarı hem dışarıda yapacağız hem de dünden yemeğim var. Bir de yanına pilav yapmak istiyorum. Mercimek yemeği yapmıştım ben. Bir de yanına salata yapmıştım. Duruyor. İkisi de duruyor. O yüzden pilav yaparım diye düşündüm. Çocuklar şimdi bakın nasıl oynuyorlar. Bir yukarı bir aşağı koşuşuyorlar. Bir de orada şey var. Katlanacak kıyafetler var. Şu anda halledemedim ama daha sonra halledeceğim. Çünkü çocukların biraz daha kıyafetleri kaldı. Onları da yıkamam lazım. O zaman hiç durmadan ben ütü yapmaya gidiyorum. Sonra hazırlanıp çıkalım. Şimdi <clears throat> bizler hazırlandık. Ben hazırlandım. Rana da hazırlandı. Şimdi saçlarını yaptı. Baksanıza ne kadar güzel oldu saçları.
Ya sen öyle neden diyorum ya.
Neden demeyeyim? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Neden sinirlendin boşu boşuna? Neden de öyle diyorsun? İnsanlar ne diyecek diye düşünürsen o. Evet. Bu arada ütüyü Rana yapmıştı. Ben de bulaşıkları yıkamıştım biraz. Birazcık kaldı bulaşıklarım. Ondan sonra abdest alıp namazımı kıldım. Şimdi Rana'da sıra.
Abi
Muhammed Emre sen ne istiyorsun yine? Muhammed Emre diyor ki bakkala getir beni ama şu an bakkaldan bir şey alırsam oraya gidince hiçbir şey yiyemez. O yüzden bir şey almayacağım. Gel buraya. İçeriye gel. Muhammed Emre. Rana namazını kılsın ondan sonra çıkalım. Bu arada <clears throat> hava da güzel gayet. Çocuklar bakın köpeği kışkırtıp kaçıyorlar ondan sonra. <clears throat> Hava bayağı bir güzel bugün. Dün o kadar soğuktu ki özellikle de sahur vaktinde. Ama bugün görüyorsunuz bütün gün güneş vardı. Hatta güneşin batmasına az bile kaldı. Çünkü iftar saatine bir yarım saat falan kaldı. Bu karşıdaki çocuğu ben çok seviyorum ya. Benim arkadaşımın çocuğu. Çok tatlı bir çocuk. <clears throat> Sen ne istiyorsun Muhammed Emre? Sen ne istiyorsun? Ne? Bir şey anlamadım dediğinden. Hadi gel senin yüzün tekrardan batmış, yüzünü yıkayalım. Bak Abdullah abi de geldi. Kim geldi Muhammed Emre? Kim geldi? Abdullah abi geldi. Şimdi bizler yolumuza çıktık. Ve hemen oraya doğru gidiyoruz. Çünkü daha oraya gidip sipariş falan vereceğiz. Şimdi biz geldik. Gördüğünüz gibi dışarıdaki kısma da şöyle masa ve sandalyeler koyulmuş. Biz içeriye gideceğiz. Biz içeriye gidiyoruz değil mi?
İçerisi şu şekilde. Şöyle masa ve sandalyeler var. Burada zannedersem çay içmek için konulmuş. Böyle güzel bir yer bence. Oturun o zaman hadi. Böyle küçük küçük duvara fotoğraflar asılmış. En çok da şu lambaları sevdim ben. Ve tabii ki de pervaneler son hızla çalışıyor çünkü hava sıcak. Şimdi önümüze menü geldi.
Hadi oturun.
Menüde böyle şeyler var. Döner var. Ondan sonra hamburger var. Pizza var.
Peki.
Patates kızartması var.
मैं pizza खाऊंगी।
Burada da daha değişik hamburgerler var.
मुझे pizza खाना है। Pizza
Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu dürümlerimiz geldi.
ठहरो एक minute बेटे।
Rana ile ben dürüm aldık. Çocuklara pizza aldık. Ondan sonra meyve suyu aldık. Patates kızartması aldık. Ve tabağı da gerçekten güzel yani.
मैं तो pizza खाऊंगी।
Bir dakika Muhammed Emre neden?
Mama
Gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
चलो अब आपकी आते ना वो।
Tamam yer gibi söyle.
Türkiye'deki döner gibi. Yalan mı? Bundan sonra hep buraya geleceğiz. Tadı çok güzel. Eat baby. Eat beta beta. Hello pakro.
जैसे जैसे मैंने बोला था ना वैसे ही आपको।
Pizza gerçekten çok lezzetli. Şu dürüm aynı Türkiye'nin tadını çıkartıyorlar. Pizza da çok güzel. Sadece peynirli yaptırdım çocuklar için. Pizzanın içerisinde peynir yiyorlar ama normalde yemiyor. Nereye ketçap?
Ha? Evet.
Şükür elhamdülillah, gerçekten de her şey çok lezzetliydi.
Elhamdülillah.
Yani gerçekten tadı çok güzel. Sıcak sıcak getirdiler önümüze. Bizlere ettikleri hizmetten dolayı teşekkür ederiz. İyi ki de bu yeri keşfettik. Bence çok güzeldi. Çok teşekkür ederim Lalacığım.
Ya ne demek.
Sen bize keşfettirdin bu yeri. Bundan sonra bir şey alacağımız zaman buradan da alabiliriz. Çünkü burası daha kaliteli ve daha güzel. Tadı da çok güzel.
Evet, çok güzel.
Afiyet olsun. Muhammed Emre şu anda yavaş yavaş yiyor ama en çok sevdiği patates oldu. Patates kızartması. Pizzasını da koydum önüne, yavaş yavaş yiyecek. Afiyetle, kızlar da yiyorlar. Bugünkü videomuzu nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Aku
Şahsen biz çok eğlendik bugün.
इसके बाद करा। मुझे
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Video pizza खाना है आपने
Hepinizi çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bye bye करो।
Allah bye.
Bye, अल्लाह emanet करो।
Abi bay bay.
Allah bye. Gulu gulu.
गुले गुले।
गुले गुले। अपना ध्यान रखना, हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर सब्सक्राइब करना, हाँ लाइक करना मत भूलना। बाय। हमारे नाम का।